Evet değerli can dostlar, bilmeyenler için söyleyelim ki tanıtımı en fazla hak eden bu futbol kulübümüz Türk dünyasının bozkurt yürekli, dünyanın en çok taraftara sahip olan Türk dünyası için kalbi gönlü atan bu yiğitlerimizi tanıtacağız. Traktör.
Bir futbol takımı ama bir futbol takımından daha fazla anlam taşıyan, taraftarları tarafından İran'daki Türklerin bir simgesi haline gelmiş, bayraklaşmış bir kulüp. Traktör. bin dokuz yüz yetmiş yılında Tebriz'de kurulan Traktör takımı İran birinci Ligi kulüplerindendir. O zamandan bu yana milyonlarca Türk'ünün ortak sesi ve gururu olmuştur. Hatta diyebiliriz ki bugün bütün dünya Türklerinin ortak değeri haline gelmiştir. Maçlarını Tebriz'deki yetmiş beş bin kişi kapasiteli Yadigar İmam Stadyumunda oynayan Traktör, ortalama her maçında seksen bin kişilik taraftar kitlesinin desteğini almaktadır. Hatta bazı maçlarda Türk taraftarlar stat dışına taşarlar. Traktör takımı adını Tebriz'deki ülkenin en büyük traktör fabrikasından almaktadır. Kulüp iki bin on üç Asya Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez yer almıştır. İran'da yaşayan yaklaşık kırk milyon Türk'ün ana dilinde eğitim yapamaması, sosyal haklardan mahrum kalması, hatta Türkçe adlar kullanmasının yasak olmasına karşı Traktör milli hareketin odak noktası haline gelmiştir. Üç hilaller ve elleri bozkurt olmuş tüm tribün kurt sesleriyle inleyerek maça başlıyorlar. Türkçü Turancı söylemlerin arşa yükseldiği Yadigar İmam Stadyumunda yankılanan Tebriz Bakü Ankara, biz hara Farslar hara, Azerbaycan bir olsun, istemeyen kör olsun gibi tezahüratlar Fars rejimini bir hayli tedirgin ediyor.
İran Hazfi Kupası finalinde İstiklal'i üç iki mağlup eden Traktör Sazi Kupa'nın sahibi oldu. Traktöre galibiyeti getiren golleri Kanzade, Dejagah ve İmani kaydetti. İran'da Türklerin yoğun olarak yaşadığı Azerbaycan bölgesindeki Tebriz şehrinin takımı Traktör'ün şampiyonluğu, bölgede büyük sevinçle kutlandı. Taraftarlar sabahın erken saatlerine kadar kutlamalar yaptı.
Kutlamalarda, ne mutlu Türk'üm diyene, şeklinde sloganlar atıldı. Traktör Sazi'nin şampiyonluğu, dünya basınında yer bulurken şampiyonluk kutlamaları İran medyasının gündemine oturdu. Traktör Sazi Kulübü, Hasfi Kupası'nı daha önce iki bin on üç iki bin on dört sezonunda da kazanmıştı.
Tebriz Traktör Sazi, İran Ligi'nde bir futbol kulübü. Ancak İran'da yaşayan otuz beş milyon Azerbaycan Türk'ü için çok daha büyük anlamlar içeriyor. Tebriz'de bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan kulüp, Tebriz çevresi ve tüm İran'daki Türkler için kendini ifade etmenin en kolay yolu. Traktör tribünlere Azerbaycan'a olan hasretini tribünlerde "Sen çağır gelerem ben, sen yaşa Azerbaycan, senin için ölürem ben, sen yaşa Azerbaycan" tezahüratlarıyla haykırıyor. Bakü, Tebriz, Ankara, biz hara, Farslar hara tezahüratıyla da Türkiye'ye ve Azerbaycan'a selam gönderiyorlar.
Sevgili seyirciler, Spor Toto Süper Lig iki bin on iki bin on bir sezonunda Fenerbahçe'nin yaşadığı iki iki olayının bir benzeri skandal niteliğinde İran Süper Ligi'nde yaşandı. İran'da Türklerin takımı olarak bilinen Traktör Tebriz'in şampiyonluğu adeta kumpasla elinden alındı.
İran Süper Ligi'nde son haftaya lider giren Tebriz temsilcisi Traktör taraftarları saatler öncesinden seksen bin kişilik stadı hınca hınç doldurdu. Rakip aynı puana sahip lig ikincisi Naft Tahran. Kazanan şampiyon olacak. Bir puan geriden gelen İsfahan'ın şampiyon olması içinse bu maçın berabere bitmesi gerekiyordu. Traktör için maçın yetmiş yedinci dakikasına kadar üç birlik skorla her şey yolundaydı. Bu dakikadan itibaren skandallar yaşanmaya başladı. Bir oyuncusu kırmızı kart gördü, ardından statta bütün iletişim araçları devre dışı kaldı. Sonra da iki sıfır İsfahan lehine devam etmekte olan diğer maçın berabere olduğu anons edildi. Federasyon yetkilisi de bunu yedek kulübesine teyit etti. Skor üç üç olmuştu. Maçın bitmesine sekiz dakika kala İsfahan'ın berabere kaldığı haberi duyuruldu.
شایعه تساوی دیدار و سایپا روند.
Traktör riske girmeyerek hücuma çıkmadı ve maç üç üç bitti. Maçın bitiş düdüğüyle traktörlü futbolcular ve teknik heyet büyük sevinç yaşarken stadyumda oyunculara sizler kahramansınız anonsu yapıldı. Taraftarlar da sahaya inerek kulübün tarihteki ilk şampiyonluğunu kutlamaya başladı. Fakat bu sevinç kısa sürdü. Teknik heyetle futbolcular ve taraftarlar aldatıldıklarını öğrendi. İsfahan şampiyon olmuştu. Saha içindeki coşku yerini bir anda hüzün ve öfkeye bıraktı. Tony'nin sevinci ve hüznü de karelere böyle yansıdı. Sahada güvenlik görevlileriyle taraftarlar arasında çıkan çatışmada çok sayıda taraftar da yaralandı. Tebriz'de İran Futbol Federasyonu'na büyük tepki var. İran'da otuz beş milyon Türk'ün iftiharı olarak bilinen Traktör, dünyadaki en çok taraftarı olan Türk takımı unvanına sahip. Takım evindeki maçlarına ortalama altmış bin seyirciyle çıkıyor.
Fans of the Iranian football club Traktör Sazi chant this at games. But why do they call out the names of these cities from three different countries? Well, the three cities share a common language and a sense of kinship, and it's all rooted in their Turkic ancestry. The football team is where it all comes together. The Tabriz-based club is believed to have around thirty million Turkic-speaking Iranian supporters, concentrated mainly in the northwest part of the country. They make up forty percent of Iran's population of eighty million, and most of them are Iranian Azerbaijani, which is also the second largest ethnicity in the nation.
Tarihimiz şanımız bir, dilimiz irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız kanımız bir.
Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över. Elbet Türk Türk'ü sever, Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.